Bugün Malzahar kostümlerini puanlıyoruz. Sen de yorumlarda sıralamanı yapabilirsin. Ben sondan başlayacağım. Sona eski kostümlerini ve basic halini koyacağım. Bunları da kendi arasında şu şekilde sıralayabilirim. Çoğu O T P Heroes'unun basic halini sevse de ben Malzahar'ın basic halini beğenmiyorum. Hatta burada şöyle bir düzenleme yapacağım. Basic halini o kadar beğenmiyorum ki basic halini C sırasına, diğerlerini B sırasına taşıyacağım. A sırasına şu kostümleri koyabilirim. Şu şekilde şöyle bir taşıyayım. Kendi içinde tekrar bir sıralama yapacağım. Burada A sırasında en başta üç Erdem'i beğeniyorum. Sonrasında Kazanova ve sıralamam bu şekilde. Arş Hükümdarı'nı çok beğenmediğim için sona koyacağım. Elimde bu üç kostüm kaldı. S puanla jeton düşmanı ve kartopu savaşını koyacağım. Bunların arasında da en çok sevdiğim jeton düşmanı. Kartopu savaşında tek bir rengi var. Sarı rengini çok seviyorum ama bende yok. Umarım Riot bir gün bana bir güzellik yapıp bunu verir. Ve geldik S tier'a, son bir kostümümüz kaldı. Tabii ki de Malzahar. Ben nickimi bu kostümden almadım arkadaşlar. Bilmeyenler için bu kostüm yokken de benim nickim Balzahar'dı. Bu kostümde ilk çıktığında vız vız Malzahar şeklinde çıkıp sonradan Balzahar güncellemesini aldı. Vız vız Malzahar kostümü yokken bile benim nickim Balzahar'dı. Eskiler bilir. Kostüm sıralamamız bu şekilde oluştu. Sizin kostüm sıralamanız nasıl? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.